Coldwell Banker.
Herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanı Mustafa Güneş. Bugün sizlere uzmanlık bölgem olan Yazır'da, Yazır'ın en prestijli projelerinden GESAPARK konutlarında satılık portföyümü tanıtacağım. Şimdi gelin hep birlikte dairemizi gezelim. 4+1 şeklinde olan konutumuz 1200 metrekareden oluşmaktadır. 4 odanın yanında net 2, 6 ve 6,5 metrekare olmak üzere 3 balkon bulunmaktadır. Nezih komşularınızla paylaşabileceğiniz kapalı spor salonu, futbol sahası, basketbol sahası, kamelyalar ve yeşil alanlar mevcuttur. Ayrıca site içerisinde her daireye özel 2 araçlı kapalı otopark vardır. Çocuklarınız için de yeterince alan ve oyun parklarının bulunduğu sitemizde ailenizin tüm güvenliği 7 gün 24 saat özel güvenlik kameraları ve güvenlik görevlileriyle sağlanmaktadır. Ecdat Parkı'na cepheli ve muhteşem bir manzaraya sahip olan GESAPARK konutları 8639 metrekare alan üzerine kurulu tek blok ve 108 konuttan oluşmaktadır. 3 cepheli olan konutumuz geniş ve ferah bir hole ve net 34 metrekare salona sahiptir. Site otogara 1 kilometre, Selçuk Üniversitesi'ne 7 kilometre, havaalanına 10 kilometre olup ulaşımı çok kolay bir lokasyonda yer almaktadır. Birinci sınıf malzemelerin kullanıldığı mutfağın net büyüklüğü ise 18 metrekaredir.
Bu muhteşem fırsat gayrimenkulün gerekli tüm detaylarını almak için beni aramanız yeterli olacaktır.